Merhabalar Business Channel Türk izleyicileri. Her zaman olduğu gibi bugün de işi bilen bir programıyla sizlerleyiz ve işi bilen uzmanlarımızla her zaman ilerliyoruz. Ama genelde hani yaş aldıkça işin mutfağında yetiştiğimiz zaman birçok şeyleri daha iyi bildiğimizi ve bir şekilde belki de olaylara yönelip işi biliyoruz artık diyebiliriz. Ama her zaman bu böyle mümkün oluyor mu? Bakın bugünkü tezimizi, konumuzu çürütecek bir isim var. Çok genç yaşta, 18 yaşında hızlı bir şekilde Instagram fenomeni olan ve on binlerce takipçisi olan genç bir isim var. Ve elbette sporcu da aynı zamanda uzmanlaşmış anlamda gönül veriyor. Patene elbette. 18 yaşında dediğimiz gibi isterseniz öncelikle kendisinden dinleyeceğiz elbette. Melih Karakaya konuğum. Hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler çok iyiyiz. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Teşekkür ederim, ben de öyle.
İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederim.
Genelde hani sohbetin sonunda söylenir ama ben en başta söylemek istiyorum. Çünkü
Yok, sorun değil.
bu takipçi sayısını bu zamanda hani sosyal paylaşım anlamında artık günümüzde hızına yetişemiyoruz teknolojiyle birlikte alıp başını gidiyor. Bunları nasıl başarıyorsunuz diye sormak istiyorum ama öncelikle çok zor kısmındayız belki sizin için ama kendinizi tanıtabilir misiniz?
Tabii ki. Söylenildiği gibi ismim Melih Karakaya. Paten sporuyla, ekstrem sporla uğraşırım. Paten, buz pateni, kayak gibi. Ekstrem sporları seviyorum daha doğrusu. Hoşuma gidiyor.
Adrenalin olan sporlar mı acaba?
Adrenalin aynen. Adrenalin, heyecan hoşuma gider. Ki hala da gidiyor. Bunun dışında tiyatroyla uğraşırım. Oyunculuk, tiyatro yaparım. Daha yeni başladım aslında bu tiyatro ve oyunculuğa. Pek iyi olduğum söylenemez ama uğraşıyorum. Hırslı bir insanımdır. İstediğim şeyi elde etmek için genelde çok uğraşırım. Öyle. Başlayalı 3 ay, 4 ay falan oldu buna.
Daha çok yeniyiz tiyatro kısmında.
Daha çok yeniyiz, evet.
Hemen hemen böyle birçok şeyi yapıyoruz. Hırsımız da var.
Evet, evet.
Bunları bize mesela ne teşvik etti? Bu spor dalını mesela neden seçtiniz öncelikle?
Bu spor dalını şöyle söyleyeyim ben size. Hani her insana şöyle bir şey bahşedilmiştir. Mesela kimisi futbola aşıktır. Futbol için yani tabiri caizse canını bile veren insanlar var. Tabiri caizse dedim, yanlış anlamayın lütfen.
Hı hı.
Kimisi vardır yani basketbolu çok sever, Amerikan futbolunu çok sever. Onun gibi düşünürsek ben de pateni çok severim. Paten benim için çok ayrı yerlerdedir.
Profesyonelce zaten yurt dışı, yurt içi değil mi yapıyoruz?
Evet. Yurt dışına şu an yurt dışına da atılmadım, atılmayı düşünüyorum. Şu an yurt içinde çalışıyorum. Yurt dışında sporlar, yarışmalara falan katılıyorum şu anda. Yurt içinde yarışmalar, çok yarışmaya katıldım.
Gayet de bir derecelendirme de almışlığım vardır. Yapılamayan zor slide'larım vardır. Slide dediğimiz hareketlerdir, fren şekilleridir.
Bir de onlar çok kötü değil mi? Puanlama sırasında bir kere şansın oluyor.
Evet, bir kere şansınız var ve o hareketin sonunda bile o hareketi yanlış yapmanız takdirinde hareket iptal hale gelir, blok hali olur.
Maalesef. Hani çalışmalarınıza belki bir kere düşmemişsinizdir. Çok iyi yaparsınız ama iş o anda derecelendirme kısmına geldiği zaman hiçbir şekilde hatayı kabul etmeyen bir spor da aslında siz benimsemişsiniz, değil mi?
Evet, aynen öyle. Evet. Aynen öyle. Yani şöyle söylemek gerekirse aslında paten işten baktığınız zaman şimdi paten süren var, paten süren var. Şimdi biz pateni biraz daha sert sürdüğümüz için çok büyük kazalara neden oluyor. Hatta bazı arkadaşlarım sırf bu yüzden bir daha yürüyemedi, paten kayamadı bazı arkadaşlarım. Kendimden biliyorum, otobüsün altına girmişliğim var sadece.
Oo, çok geçmiş olsun.
Evet, teşekkür ederim. Ama bunlar hiçbir zaman beni yılmadı zaten. Çünkü eğer bir şeyler istiyorsanız bir şeyleri düşünerekten zaten o yola çıkıyorsunuz demektir. Bu her şeyde geçerli. Patende değil sadece.
Tabii azmin, başarının.
Oyunculukta, tiyatroda, azimde, başarıda her şeyde geçerlidir.
Kısacası aslında hayatta durabilmekte yatıyor iş, değil mi?
Hayatta durum her şeyinde vardır, evet. Bir şeylerden fedakarlık edip yapmak gerekir.
Kesinlikle. Bir şeyin getirisi kadar maalesef belki götürüsü de olabiliyor.
Aynen öyle.
Şimdi tiyatroda yavaş yavaş gönül verdik. Tiyatro çalışmamız o zaman başladı sayılır.
Evet.
Dizi çekimleri de bunun yanı sıra var değil mi?
Evet, var.
İsmini verebiliyor muyuz?
Tabii ki de. Şu anda şöyle devam ediyorum. Ben genelde sadece bölüm oyunculuğu yapıyorum. Yapmamın tek amacı da yapım şirketlerine pay çıkartmak. Yani yapım şirketlerine showreel hazırlamaktır. Hem dizileri kullanaraktan hem de daha gerçekçi olduğu için dizilerden kareleri alarak, kendi bulunduğum kareleri alarak yapım şirketlerine, ajanslara, menajerime onları paylaşıyorum, veriyorum.
Paylaşıyorsunuz.
Daha kaliteli ve daha düz, net bir çekim olduğu için daha seçilebilir bir hale alıyor.
Güzel.
O yüzden onu tercih ediyorum. Bu aralar sadece onu yapıyorum. Pek fazla bir uzun dizi istemiyorum çünkü ben de biliyorum kendimin hazır olmadığımı zaten. Hazır olmadığımı bildiğim için şu anda çok şey pek fazla bu işler yani ben çok yüksek yapacağım, onu yapacağım, bunu yapacağım demiyorum.
En güzel mutfakta pişe pişe her şeyini öğrenmek zaten.
Yavaştan yavaştan. Evet, pişe pişe gitmeye çalışıyorum. Evet.
Şimdi Instagram'dan biraz bahsetmek istiyorum ben.
Bahsedelim.
Aslında benim de en çok sevdiğim sosyal paylaşım içerisinde Instagram. Fotoğraf çekmeyi ve paylaşmayı seviyorsan güzel bir mecra yeri olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Hele ki artık Facebook'u daha çok küçük yaştaki kişilere veya hani birazcık daha yüksek yaştaki kişilerimizin takip ettiği bir sosyal paylaşım sitesi oldu.
Evet.
Hani böyle çok ortası yokmuş gibi geliyor artık bana Facebook'un.
Yani.
Twitter'ın zaten belli bir kalitesi var. O tartışılamaz.
Evet.
Instagram'da da hakikaten hani böyle genç olup, yakışıklı olup,
Teşekkür ederim.
Bu işin sırrı bununla mı yatıyor? Yoksa bir şansımız, uğrumuz mu var?
Yani
Sempatikliğimiz mi var? Hani tepeden hiçbir şekilde bakmamak, hani ne olursa olsun kendi çizgini, geldiğin noktayı koruyabilmekte mi yatıyor? Anında paylaşım almak, beğenilmek nasıl bir duygu?
şöyle söyleyeyim ben size ilk başta, farkındaysanız çoğu insanlar şu anda fenomenlik çapında yürüyorlar. Bunu yapan çoğu insan da yani bazılarına dersiniz ki bu nasıl böyle oldu? Bazılarına dersiniz ki bu hak etmiş cidden. Ama bunun içinde yatan tek şey var. O da hani farklılık. Her insan şu an fenomen olabilecek kapasitede. Her insan bunu yapabilecek kapasitede. Ama önemli olan her şey farklılık. Kendi farklılığını konuşturmazsan, kendi özgüvenini konuşturmazsan hani insanlar seni neden takip etsin ve seni neden sevsinler? Çünkü her insan yani sonuçta fenomen olabilir. Ama önemli olan farklılıktır.
O potansiyel var ama önemli olan o farklılığı gösterebilmek.
Evet. O potansiyel herkeste var zaten. Yani birisi bir akım başlatıyor, o akımdan gidiyor. Birisi şarkı yapıyor, o şarkıdan gidiyor. Hani bunların hepsi bir farklılıktır. Hani bazı insanlar yapamayıp da senin onu düşünüp de yapman farklılıktır.
Öyleyse hani kiminin sesi güzel dediğiniz gibi, kiminin şarkı sözleri, kiminin bir albenisi, hani ambalaj görüntüsü diyelim.
Evet. Kimin mizahı. Evet.
O zaman Melih Karakaya'yı çeken takipçilerinde ne vardı sizce? Siz bilebilir misiniz kendinizdekini? Kişinin belki kendisine görmesi belki zor olabilir ama en azından bu yola başvururken, baş koyarken işte bu farklılığım var ki ben bu anlamda her geçen gün takipçim artıyor dediğiniz var mı?
Aynen. Şöyle,
Bir bakışınız mı oluyor? Nasıl peki konuşma tarzınız mı?
hani genelde şöyle söyleyeyim ben size. Ben her zaman kendim oldum. Burası net. Her zaman insan bence kendisi olmalı. Kendin olduğun zaman kazanmaya başlıyorsun. Bu başlangıç. Kendin olmalısın her zaman. Ve şöyle söyleyeyim. Hani çoğu Instagram'daki takipçilerim benim mesela gülüşümü severler ve yandan gülmemi severler. Hatta bazen böyle ciddi durup poz verişimi severler. Hatta canlı yayın açtığım zamanlarda Melih bir gülsene ya, bir yan gülüşünü atsana, Melih veyahut da bir poz versene ya falan olurlar. Ben de severim. Tabii hatta dışarıda beni gördükleri zaman fotoğraf çekilmeye gelirler. Onlar mutlu oluyorsa yani cidden sokakta beni gördükleri zaman fotoğraf çekerler benimle, sarılırlar. Onlar mutlu oldukları zaman ben de mutlu oluyorum. Bu en güzel şey.
Kesinlikle. Aslında en güzelini de söylemiş oldunuz. Yani ben Melih Karakay'ım. Bir başkasını takip etmiyorum o anlamda. Ben buyum olduğum için de zaten bu yolda en güzel. Hani ben hep röntgen misali benzetirim. Hani için ne dışın bir şekilde anlaşılıyor zaten. Karşı taraf seni her şekilde anlıyor. Rolünü bile bir yerden sonra anlıyor. Nereye kadar rol yapabilirsin zaten. Dediğin gibi en güzeli kendin olmakta yatıyor. Bu kadar fenomenken, bu kadar takipçin varken, beğeniler alırken, teklifler doğrultusunda nasıl teklifler görüyor?
Elbette.
Hani sana göre ilginç olanlar var mı?
Aslında bana göre ilginç olanlar şöyle söyleyeyim ben size. Zaten biliyorsunuz ki piyasada bir sürü işte adı şu anda yani Çok fazla dolandırıcı insan yatıyor bu piyasanın içinde.
Hı hı.
Onu kesin ve net söyleyeyim.
Hı hı.
Herkese inanmasınlar lütfen. Kimse herkese inanmasın. Çünkü çok dolandırıcı insan var ve hayallerinizi suya düşürebilirler çoğu insanda.
Kesinlikle.
Sırf bu potansiyeli sayesinde. Şöyle söyleyeyim ben size, kitap modelliği geliyor çoğu zaman. Ama seçici oluyorum bu konuda çünkü bir kere hakkınız vardır bu işte. Yani bir firmanın, şirketin reklamını sadece bir kere yapabilirsiniz. O yüzden sağlam bir teklif gelmesini bekliyorum. Bunun dışında işte fotoğraf modelliği yapıyorum. Fotoğraf modelliği yapıyorum. Bu aralar sanatla uğraşıyorum. Sanatla ilgili fotoğraflar çekiliyorum. Onun dışında diziler geliyor. Dizi, reklam geliyor. Bu aralar pek fazla reklam düşünmüyorum çünkü reklamın kapasitesi biraz daha farklı. Ha, reklam geliyor mu? Geliyor. Çok geliyor. Ama şöyle söyleyeyim ben size. Şimdi yapabilir miyim? O var. Şimdi zaten bu piyasaya bir kere girersiniz. İkincisi olmaz. Hani bir kere girdikten sonra ikincisini girmeye çalıştığınız zaman derler ki "Aa, bu ben bunu görmüştüm ya.
O şansı iyi değerlendiriyor.
Bu pek iyi değil. Bunu geç" derler. Melih'i ben daha öncesinde görmüştüm. Olur. Ama bir kere girip tam girerseniz o zaman
O anı bekliyorsunuz hem kendinizde hem de projenin güzelliğinde. İkisi denk geldiği zaman bizler Melih Karakaya'yı daha net bir şekilde belki de o projenin içerisinde o zaman görebileceğiz.
evet. Evet. Aynen öyle.
Aklınıza gelen, ya yapmak istediğiniz bir proje var mı? Yani bu projenin içerisinde yer almak istiyorum dediğiniz. Nasıl pateni büyük bir sevgiyle yapıyorsanız var mı öyle?
Hmm. Yani aslında benim
Kaldı mı ki ya da <laughs> yani kalmadı da galiba.
yani aslında şöyle söyleyeyim, tek hayalim var zaten benim biliyorsunuz ki. Hani bunu çok istiyorum. Şu an büyük bir hayal olabilir ama sonuçta çok istediğim bir şey. Hani Hollywood'da bir oyuncu olmak istiyorum. Yani evet, çok istiyorum.
İstersen, yaparsan, başarırsan elbette ki.
Hollywood'da bir cidden güzel bir oyuncu olmak istiyorum. Böyle yetenekli bir oyuncu olmak istiyorum. Hani zaten sahneyi seviyorum. Kamera karşısını seviyorum. Çok hoşuma gidiyor yani. İnsanlara hitap etmek çok hoşuma gidiyor. Çünkü oyunculuk yani işimiz insanlarla.
Hı hı.
Ben bugün siz oluyorum, yarın başkası oluyorum.
İletişim. Tabii ki.
Yani o yüzden çok güzel bir şey. Hani yarın palyaço oluyorum, öteki gün garson oluyorum, öteki gün müdür oluyorum, öteki gün başka bir şey oluyorum. Bu güzel bir şey. Yani insanın karakteri bürünmesi bence çok güzel bir şey.
O karakterin içerisinde gün boyu kalanlardan mısınız peki?
Yani bazıları çok zor çıkıyor karakterin içinden, onu söyleyeyim. Hatta benim bir kere girdiğim bir tiyatro oyunu vardı. Şöyle, tamirci çırağı olmuştum tiyatro oyununda. Yani çok zor çıkmıştım. Hani otobüse giderken de bazen şey yapıyorum, böyle şaşırıyorum böyle. Böyle ağzımdan böyle yanlışlıkla mesela müsait bir yerde diyeceğim zaman şey oluyorum böyle. Yanlışlıkla ağzımdan o tirat çıkıyor, o kelime çıkıyor. Ay pardon, müsait bir yerde falan. Böyle oluyorum yani. Çok değişik bir duygu. Hani yürüyüşüm falan da değişiyor çünkü sonuçta tamir çırağı olduğun zaman bir yürüyüşün de değişir.
Hı hı.
Alışkanlık olmuş, o yürüyüşü yapıyorum bazen yolda. Herkes böyle sen ne yapıyorsun falan oluyor böyle. Ondan sonra düzeltiyorum yürüyüşümü falan.
Hani öyle oluyor ama artık alıştım. Kolay çıkabiliyorum.
Hep sorarlar hani doğrusunu açıkçası bilmiyorum. Kimine göre çıkabilmek işin marifeti derler. Kimine göre hayır onu hala sürdürebilmek işte oyunculuk derler. Sence oyunculuk anlamında hangisidir?
Aslında ikisi de.
İkisi de mi?
İkisi de aslında. Şöyle söyleyeyim ben size. Yani bir rolden çıkmak dediğimde sen Eric Morris'i bilirsiniz. Eric Morris'tir. Ben Eric Morris tekniğini kullanırım. Bir role girmek için o duyguyu yani illa dışarıdaki kişinin görmesine gerek yok. Sen o duyguyu dışarı verebiliyorsan yani mesela o kişi senden ağlamanı istiyor.
Hı hı.
Nasıl ağlayacaksın? Hani geçmiş hayatından veyahut da geçmiş hayatından bir şeyler düşünerekten kendini o üzüntüye sokabiliyorsan ve dışarıdaki insanın senden ağlamak istediği konu farklı bir şeyse onu verebiliyorsan bence o girmelisin.
Önemli olan sonuç yani.
Evet. Önemli olan her zaman sonuç.
Sonuç.
Sonuç yani.
İsteğini verdikten sonra sonuç.
Aynen öyle.
Şimdi <clears throat> bu genç yaşta 10 parmakta 10 marifet diyorum ben.
Teşekkür ederim.
Çabalayıp, sevgiyle, azmederek, yılmadan, birçok şeylerle belki olumsuz anlamda karşılaşarak dimdik ayakta duran genç bir yetenek var karşımda.
Teşekkür ederim.
Şimdi baktığımız zaman dışarıdaki arkadaşlarımıza belki olanakları var. Yine de kötü alışkanlıklar yoluna gidebiliyorlar. Benim gözümde her zaman sporcu kimliğinde olan kişi yaşamı da ona göredir. Yani nefes alma şekli ona göre, düzenli bir hayat anlamında söylüyorum. O yüzden kötü alışkanlıkları olan kişilere neler de tavsiyelerde bulunmak istersin? Neler söylemek istersin?
Yani şöyle ben söyleyeyim isterseniz hani paten kayabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim çünkü çoğu arkadaşım var ne yazık ki sigara kullanıyorlar.
Hı hı.
Ama paten kaydıkları zaman hani çok ciddi söylüyorum neredeyse onların ben hiç paten kayarken sigara içtiğini görmedim. Yani anca bir yemeğe oturduğumuz zaman yemekten sonra yaparlar. Ondan sonra hiç. Hani paten onu engelliyor. Paten bu konuyla ilgili ideal.
Paten ideal.
Paten çok ideal yani paten, buz pateni, kayak bu tür şeyler çünkü o algınızı bitiriyor. Çünkü o paten anında çok farklı şeyler düşünüyorsunuz. Hani zaten insanların size ilgisi, size bu an bakışı çok farklı bir duygu. Yani bir de o istediğiniz hareketi başardığınız zaman o duygu hiçbir yerde yok.
Hiçbir yerde yok. O zaman siz iletişimi çok sevenlerden. Zaten bu iş elbette medya, televizyon işi zaten iletişimden, o sıcaklık ilişkisinden çok önemli kaynaklı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Değil mi ki tiyatro zaten sinemanın çok başka bir dünyası vardır, büyüsü ama tiyatro birebir iletişimi, onun mimiğini, sana olan sevgisini, şaşkınlığını alabiliyorsun. O zaman bu paten esnasında da o bakışları üzerinize hissetmek başka o zaman bir duygular katıyor size.
Elbette, elbette, elbette. Yani ama en önemlisi şu ki yani bir şeyi isteyerek sadece istemiş olursunuz. Yani önemli olan çaba.
Her zaman çaba. Ben burada diyebilirim ki işte ben uzaya çıkacağım. Ben bunu istiyorum. Bunu diyebilirim. Ama önemli olan çaba. Bu çabayı göstermelisin. Hani herkes bunu göstermeli bence. Benim görüşüm bu.
Önce hayal edelim, ondan sonra gerçekleştirmek için çabamızı sarf edelim.
Evet. Sadece istemekle kalmasın. Yani bunu gerçekleştirmek için koşturmak çok önemli bir şey bence.
Çok da güzel şeyler hakikaten söylediniz. Önemli olan hep çabanın son, işte çabaladık değil mi? Bu sonuçları elde edebiliyoruz.
Elbette. Elbette.
Böyle on binlerce takipçiniz olabiliyor bir anda Instagram'da.
Evet. <laughs>
<laughs> Bu tarz en azından ilerleyebiliyoruz. Hala devam ettirdiğiniz projelerinizden de bahsedebilir miyiz? Böyle halihazırda var, paylaşmadığınız var mı?
Halihazırda var.
<laughs>
Evet. Şöyle söyleyeyim. Bu cumartesi günü mesela dizim var. Adı Efsane diye bir dizide bölüm oyunculuğu yaptım. Sayın Erdal Beşikçioğlu'yla birebir rolüm var. Ona da buradan selamlar olsun. Onun dışında şu an sadece dediğim gibi kitap vardı. Kitapta yer alacaktım. Ama dediğim gibi çok zor seçiyorum. Aslında birkaç tane kitap teklifi geliyor ama dediğim gibi bunu biraz şey yapmak istiyorum. Zor seçiyorum. Çünkü bir kere hakkım var. Bir kere olduğu için tam seçmek istiyorum. O yüzden.
İnşallah ilerleyen zamanlarda, günlerde bunların istediğinizin hepsini elde etmeniz dileğiyle ve az önce söylediğiniz bir şey vardı. Çalıştığımız kişilere çok dikkat etmemiz gerekebiliyor ki dediğiniz gibi bu piyasada umutları, insanların hayallerini maddi manevi hakikaten bir anda balon misali söndürebiliyorlar.
Elbette. Elbette. Evet.
O yüzden de emin adımlar ilerlesinler.
Evet.
Ama herkesin de o şansı da olmayabiliyor açıkçası. Hani ne kadar bir şekilde direnmeye çalış, iyi bulmaya çalış derken bile kimi pürüzlerle insanlar karşılaşabiliyor.
Hani yani şöyle söyleyebilirim ben isterseniz. Kesinlikle tanıdığım, kendi göz göze konuştuğum bir insan benden tavsiye almaya geldi. Şöyle söyledi bana. Melih Bey dedi, ben dedi bir ajans açacağım dedi. Ajansımda işte paralı olarak teklif alıyorum dedi. Yani paralı olarak içeri kişi, oyuncu alacağım dedi. Ondan sonra birkaç milyar yaptıktan sonra stüdyoyu kapatıp kaçacağım dedi.
Oy.
Bu insan bana yüzüme karşı bunu söyleyebiliyor.
Söylüyor bir de cesaret.
Söyleyebiliyor. Evet, bana bu konu hakkında ne tür taktik verebilirsin diye bana soruyor. Ben bir oyuncu adayıyım sadece yani.
Aynen.
Şöyle söyleyeyim, adamla muhatabımı direkt kestim ve oradan çekildim. Böyle bir insanlar var. O yüzden kesinlikle para karşılığında ajansına alım yapan ajanslardan kesinlikle uzak durun. Kesinlikle. Para karşılığında hiçbir ajans bence kendi ajansına alım yapmamalı.
Kesinlikle. Hakikaten çok bildiğimiz isimleri Varsa yeteneğimiz, hevesimiz, o enerjimiz, o kişilerle hakikaten gidip çalışmak en doğru, en doğru karar diyorum.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Eklemek istedikleriniz var mıdır?
Yok. Teşekkür ederim.
Ben başarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim.
Gerçekten.
Sağ olun.
Çok daha istediklerinizi, yapmak istediğiniz o içinizdeki olan tüm her şeyin zamanla gerçekleşmesini diliyorum. Daha güzel yerlerde bir sonraki yayınlarda inşallah görüşmek dileği diyorum ben.
Umarım inşallah. Görüşmek üzere.
Çok mersi. İşi bilen uzmanın da olduğu gibi elbette her zaman söylediğimiz gibi işte genç yaşta genç yetenekleri de gösterebiliyorlar. Kendileri bu işte imzalarını atabiliyorlar. Bir sonraki İşi Bilen programıyla o zaman görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.